Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün size dokunmatik kalem yapmayı öğreteceğim. Şimdi malzemelerimiz bir kalem, folyo, ondan sonra bant, makas. Şimdi bunu nasıl mı yapıyoruz? Şimdi önce kalemi alıyoruz. Şimdi folyodan şu kadar bir şey kesiyoruz. Bir dakika, ben şunu hemen bir keseyim. Ha, tamam, şimdi bu kadarını kestim. Şimdi bunu ne, ne mi yapacağım? Bunu kaleme saracağım. Bu kalemin şu e, ucu da kapanmalı. Şimdi sonra bu kalemin ucunu böyle biraz düzeltiyoruz. Şöyle olmalı ucu. Ucu şöyle olmalı. Şimdi bunu böyle düzelttikten sonra bantla bunu yapıştırıyoruz. Şöyle. Ama ucunu sakın bantlamayın, yoksa çalışmaz. Şimdi bunu böyle bantlıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben bunu bitirdikten sonra videoyu durdurup ablamın telefonunu alacağım göstermek için. Evet, bir soru daha. Neden annemin telefonuyla göstermiyorum? Çünkü annemin telefonuyla çekiyorum. Şimdi bunu böyle bantladık ya. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Ablamın telefonunu alıp hemen geliyorum. Ablamın telefonunu alıp geldim. Şimdi çalışıp çalışmadığını gösteriyorum size. Şimdi bakın.
Bakın çok iyi çalışıyor. Evet. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.